Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta gördüğünüz gibi Murat'la birlikte kulelerde hayatta kalmaya çalışacağız.
Evet.
Ve aynı zamanda arkadaşlar eğer Murat'la daha fazla video gelmesini istiyorsanız ve bütün videolarda birlikte çekmemizi istiyorsanız videoya kesinlikle 5000 like atmayı unutmayın. Eğer 5000 tane beğeni gelirse arkadaşlar yeni videoyu yine birlikte çekeriz ve bu sayede videolar devam edebilir. O yüzden ne yapacaksınız? Hızlı bir şekilde 5000 tane beğeni atabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde iki tane kulemiz var. Toprak kulesi ve elmas kulesi var arkadaşlar. İkimiz de şansımıza hangi kule çıkarsa kulelerimizi seçeceğiz ve bu kulelerde hayatta kalmaya çalışacağız ve ejderhayı ilk yok eden oyunu kazanır. O zaman hızlı bir şekilde başlayabiliriz arkadaşlar ve gördüğünüz gibi burada bir tane düğme var. Bu düğmeye bastığı anda toprak ve elmastan bir tanesini seçecek ve ben de geri kalan dünyada hayatta kalmaya başlayacağım. Bas bakalım.
Seçiyorum.
Seç bakalım. Oo, ne çıktı?
Ah! Toprak çıktı. Olamaz.
Olamaz, toprak çıktı. Bana da o zaman elmas kaldı gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Ah!
Elmas dünyası da bende. O zaman hızlı bir şekilde dünyalarımıza geçebiliriz. Gördüğünüz gibi elmasa geçtim. O da toprakta ve şu anda onun toprak olduğu için başlama hızı daha güzel. Ben ise şu anda hiçbir eşyam olmadığı için artık hayatta kalamayacağım. Oraya da gidemem. Şu anda bloğum yok.
Evet.
Şurada bir tane sandık var. Oo, sandığın içinden eşyalar çıktı.
O
Olamaz.
Bakalım.
Bununla onun işini bitirebilirim.
Ah! Bunlar ne?
Git buradan.
A!
<laughs> Bir dakika. Köylü olamaz, aşağı düşeceksin. Biz şuradan bir inelim.
Ağaç oldu.
Biz görevlerimizi yapalım. O da görevleri yaparken onu engellemeye çalışırız. Aynen. Şöyle hızlı bir şekilde devam. Şu anda bizim acil görevi yapıp arkadaşlar eşyaları bulmaya başlamamız gerekiyor. Bizim
Tamamdır. Ben çalışma masasını yapıyorum.
olamaz, o çalışma masasını yapmaya başladı bile. İlk ejderhayı yok eden oyunu kazanır arkadaşlar. Oo, bizim işimiz bitti.
Evet.
Şuradan bir tane alırsak şuraya geri gitmem gerekiyor.
O fidanı.
Görevi yaptım. Topraklarımın boşa gitmesini istemiyorum.
Tamamdır.
Aynen, düşmeden buradan şu parkuru geri çevirirsem burayı çıkabilirim. Şu anda elmasımızı toplayacak demirden bir kazmamız olsaydı veya elmas kazma çok iyi olabilirdi. Olamaz, topraklarımın yarısı boşa gitti.
Güzel.
Bakayım bir o ne yapıyor. Oo, çalışma masası yapmış, ağaç fidanlarını ikiye çıkartmış. Arkadaşlar ondan birazcık ağaç çalmamız gerekebilir. Şuraya biz kendimize bir dünya kuralım şöyle.
Olta da yapalım.
Evet. Elmas kulesinde ben hayatta kalmaya çalışıyorum. Bir dakika, şu köylüye hiç bakmadık, ne veriyor? Olamaz, patatese inci veriyor. Oyunu bitirmek için bizim karpuz ve patatese ihtiyacımız varmış.
A!
Elmasa kömür alabiliyoruz. Tamamdır. Elitre alırsak istediğimiz gibi uçabiliriz. Şu anda ağaçtan üretip onun dünyasına bir tane çaktırmadan yol yapacağım.
İşte bu.
<laughs> Olamaz, benim onun ağaçları büyüyor, benim ağaçlarım bir türlü büyümüyor.
Altınla elmas. Bakalım. Ağacına bakın. Oraya dikmiş.
Olamaz.
Toprağı nereden buldu o?
Toprağa görev yaptım. Aynen.
Aha.
Aha! İşte şimdi işim bitti. Bir dakika.
Aa!
Oo! Ağaç toplamamızı engelliyor arkadaşlar. Şu taraftan toplarsak bize hiçbir şey yapamaz. Aynen.
Olamaz, çok güçlü bu.
Tamamdır. Şimdi
Toplayalım.
bizim hayatta kalmamız için onun kulesine saldırmak zorundayız. Şuradan eğer inşallah arkadaşlar fidan düşerse düştü. Evet, şimdi maalesef bir tane. Şu köylü beni neden takip ediyor ki? Onun yüzünden hayatta kalamıyorum.
Köylüyü buraya hapsedeceğim.
Şimdi şöyle hızlı bir şekilde köylümüzü de arkadaşlar korumak zorundayız. Birazdan eğer vurursa eğer işi biter. Şimdi çalışma masasını şuraya sakladık.
Ağaçları buraya dikip kaleye çevireceğim.
Aha, ağaç bir tane daha büyüdü. Şimdi onun dünyasına gitmeden önce şuradan şöyle iki tane yaparsak, şuradan da inceltilmiş yaparsak.
Bakalım.
Evet. Görev yapmaya gidiyor.
Köylüyü şuraya indireceğim.
Tamamdır. Şimdi şunlardan çaktırmadan şöyle hızlıca bir toplayalım arkadaşlar. Evet, dünyası. <laughs> Kendi elmaslarımızı da korumak zorundayız. Oo, şuna baksanıza, taşları bedavadan topluyoruz. Çok iyi. Şuradan birazcık da şöyle çaktırmadan ağaç toplayalım.
Tamamdır.
Aynen, şuradan şöyle hızlı bir şekilde.
Bir aşağıya iniyorum.
İn bakalım.
Hah. Bu ne? Katman kayası var burada.
Oo, katman kayası var.
Bakalım. Doğru inişi bulmam gerekiyor o zaman. Aa!
Olamaz. Bizi gördü. Kaç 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 kaç.
Olamaz, yol yapmış.
Evet.
Aa!
Tamamdır. Şimdi onun bölgesinden taş çalmamız çok iyi oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi taştan bir tane kazma yapacağız oyunu bitirmek için. Ve birazcık da çubuk yapmak için ağaç çaldım. Tamamdır. Şimdi taştan bir kazmamız var. Kendimize acil durum için bir tane taştan kılıç yapalım hiç yoktan. Şöyle kılıcımız olsun. O da tamam. Bir tane de bedavadan fidan çaldık ondan. Şimdi bir tane daha proje var. Şunu da yaparsak daha da güzel olur.
İnişi buldum.
Oo, o görev yaparken biz onun dünyasından birazcık toprak...
Bakalım.
Olamaz. Tamamdır, düşmedik.
Ne oluyor?
Şuradan birazcık toprak çalmaya başlayalım onun dünyasından.
Nerede o?
Evet. <laughs> Bir dakika, hiç yoktan birazcık çaldık arkadaşlar.
Tamamdır.
Kendi dünyamı geliştirmek için bunu yapmak zorundayım. Evet, şurayı şöyle birazcık toprakları dizelim.
Senin köylü burada. Hadi aşağıya düşecek.
Olamaz köylü, gel buraya. Aşağı düşerse oyunu bitirmemiz imkansız olur arkadaşlar. Fidan sayımızı artırıyoruz.
Benim köylüyü de çalacak ondan sonra.
Evet, şimdi o labirent görevi yapıyor.
Tamamdır.
Onun görevini çalalım mı?
İniyorum.
Aynen, onun görevini çalarsak çok iyi olabilir arkadaşlar.
Bakalım.
Bizim şurada bir görevimiz daha var. Aha!
Ben aşağıya ineyim.
Labirente olamaz.
Benim kulemi ele geçirecek.
Şu köylü çok tehlikeli. Şuraya şöyle yapalım. Tamamdır.
İlerliyorum.
Onun labirent görevinden birazcık çalalım.
Ah! Aşağıya mı iniyor? Burada mısın?
Aynen, burada değilim. Kendi dünyamdayım. Olamaz, geliyor. Kaç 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 kaç.
Bakalım.
Bunu tamamlıyorum.
Aynen, son anda kendi dünyamıza iyi kaçtık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Olamaz. Demir buldum burada.
Oo, demir buldu.
Benim taş kazma yapmam gerekiyor hemen.
Olamaz.
Çıkalım tekrardan.
O taş kazma yapmadığı için demiri alamıyor.
Yapmıştım. Aa! Burada mısın? Aa!
Evet. Keşke bir tane balta yapsaydım.
Buradaymış.
O gelmeden demir çalabilirsek çalmalıyız arkadaşlar.
Tamamdır.
Bizim dünyamızda elmas var, demir yok. Kaç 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 kaç.
Yukarıya hızlıca çıkmış oldum. İyi oldu.
Evet. Çok iyi. Şuradan kendimize demir çaldığımız anda oyunumuzu daha da hızlı ilerletebiliriz. Oo, burası çok karanlık.
Geliyorum, çaldırmayacağım.
Evet. Şuradan birazcık demir çalalım o gelene kadar.
Aldım bile.
Tamamdır. Topla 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 topla.
Çaldın mı? Aa! Nerede?
Çalabildiğimiz kadar demir çalalım. Şu anda karanlık. Keşke bir tane meşale yapsaydık.
Hepsini de alıyorsun.
Oo. Topla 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 topla. Demiri toplayabildiğimiz kadar toplamaya çalışıyorum arkadaşlar.
Aa!
Şu anda o gelmedi hala.
Benim kulemden daha çok faydalandı.
Evet. Şöyle hızlı bir şekilde onun dünyasından çalabildiğimiz kadar çalıyoruz. Aha. Ah be.
Tamamdır.
Katman kayasıymış. Karanlıkta görmedim ki. Hiç yoktan şimdi.
<laughs>
Bizim demirleri pişirmek için birazcık da oradan arkadaşlar hızlı bir şekilde taş çalmamız gerekiyor.
Alalım şunları.
Aynen, taş çalalım.
Demirleri de aldım.
<laughs> Bütün her şeyimizi onun kulesinden elde ediyoruz. Bir dakika, şöyle hızlı bir şekilde devam.
Yağmacılık yaptı. Geliyorum.
Aynen. <laughs> Evet, şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar şuradan toplamaya devam.
Çıkalım şuradan hemen.
Şimdi hızlı bir şekilde kaç geri buradan kendi dünyamıza.
Elmaslarını almaya geliyorum ben de şimdi.
Evet, elmasları aldırmayacağız. O da bizim dünyamızdan elmas çalmaya ve zümrüt çalmaya gelebilir arkadaşlar.
Evet.
Dikkatli olmalıyız. Şimdi bunu koyduktan sonra şuraya bir tane ağacımız artık var. Bir tane kendimize demirimiz var mı? Yok. Şuradan bir tane taştan balta yaparsak. Topla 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 topla.
Alalım şu taşları.
Ondan çok daha hızlı gelişiyoruz arkadaşlar. Şu anda biz bence bayağı ilerledik. Demirden kazma yapmaya başladık bile biz. Birazdan elmastan zırh yaparız ve görev yapmaya tekrar gideceğim. Kulede görev yapmaya gidiyorum. Evet. Hızlı bir şekilde şimdi odun kömürü yapalım ilk önce. Aynen, odun kömürüyle odun kömürlerini pişirelim. Hatta bir dakika, elmasa köylü demir kömür veriyordu. Elmas verirsek kömür alabiliriz. Aynen, odun kömürümüz hazır.
Bakalım. Benim köylüm nerede?
Evet. Olamaz, senin köylün aşağıya düşmüş. Aha.
Oraya mı gelmiş yoksa?
Benim köylüm burada. Senin köylün kuleden aşağıya inmiş olabilir labirentin içine.
Aa, buradaymış. Senin kazdığın yere geçmiş.
Olamaz, camın içine inmiş. Onu kurtarmazsan aşağıya düşebilir.
Burada güvende, tamamdır.
Bir dakika. Şimdi hemen acil demir pişirelim arkadaşlar.
Tamam.
O şu anda daha fırın...
Aha!
Olamaz, o da fırın yapmış.
Taşa kömür veriyormuş.
O da fırın yapmış ve kömür alıyor.
Tamamdır.
Ben de elmasa veriyor. Aynen, onu da taşa.
Kömürleri aldım.
Olamaz, o kömürleri aldı bile, toplamaya başladı. Demirleri pişirirse demirden kazma yapar ama ben önce...
Evet. Aha.
Oo!
Tam yer değiştirdim.
Aynen. Şöyle hızlı bir şekilde hemen bir dakika. Evet, şu anda arkadaşlar demir kazmayı yaptığımıza göre elmastan full zırh olacağız ve görev yapmaya tekrar gidiyorum.
Tamamdır.
İkinci kata göreve gideceğim. Aynen, demirler pişmeye devam etsin. Biz şuradan kendimize.
Şimdi elmas yapacağım ben de.
Aynen, şöyle hızlı bir şekilde demirden bir kazma yaptık.
Önce şu demirleri alalım.
Elmaslarımı toplamaya başlıyorum.
Ben de yapıyorum.
Aynen.
O toplamaya başladı bile.
Evet. Artık elmastan zırhlar, kılıçlar, her şey gelsin.
Tamamdır.
Şimdi şu saatten sonra hızlı bir şekilde arkadaşlar bir tane pantolon, kask, ayakkabı. Şu anda elmastan zırhı fullledik. Kendimize şimdi bir tane kılıç, bir tane kazma.
Tamamdır.
Evet, hatta çubuğumuz varken bir dakika birazcık yapalım. Balta da yapalım. Oo, buraya gelmiş.
İnelim şuradan.
İşte bu.
Olamaz.
Elmas çalabildi mi acaba?
Bakalım 3 tane. Aldım.
Olamaz, bizim savunma yaptığımız yeri çaldı.
Yeterli bu bana.
Bir tane de elmas ben aldım. Şimdi burası güvenli olmadı.
Tamamdır.
Şuradan bizi her türlü vurabilir. Şuraya şöyle bir tane blok yaparsak tamamdır. Şimdi biz en son ne yapıyorduk? Kılıcımızı yaptık, kazma yaptık, balta yaptık. Bir tane de kürek yapalım.
Güçlenelim.
Sandık yapalım. Evet, şöyle hızlı bir şekilde sandık yapalım bir tane de. Çok iyi arkadaşlar, bir tane de fidanımız olmuş. Şunun içine şöyle şunları koy, şunları koy gitsin.
Alalım.
Şunu geri al. Aynen, çaldırabiliriz. Tamamdır. Şunları da hatta geri çevirelim. Ben göreve gidiyorum. Ben göreve gideceğim ama ben göreve gittiğim anda gelip bizim elmasımızı çalabilir.
Güle güle.
Bakın geliyor.
Ah! Bu çok güçlü be.
Aynen, gelmesini engelleyeceğiz. Evet. Elmamız oldu. Altın elma yapabiliriz. Bizim dünyamızda altın yok. Olamaz, geri geldi.
Olamaz, yapma.
Git buradan.
<laughs>
Evet, elmasımızdan zırh yapmış baksanıza.
Engelliyor beni.
Aynen, çaldırmamaz. Daha elmastan kazma yapamamış.
<laughs>
Aşağıya düşürmeyi başarırsak tamamdır.
Olamaz.
Bir dakika. Bizim üzerimizde blok var. Şurayı bir kapatalım, göreve gidelim. Aynen. Görevde malzemeler alacağız arkadaşlar.
Tamamdır. Benim elmas.
Elmas kazmamız olduğuna göre şimdi
O zaman demir kürek yapalım biz şimdi. Hızlıca kazalım.
buradan gidemeyiz. Aynen, buradan göreve gidersek anında lavlar üzerimize akar. Nereden gideceğiz?
Bir tane
Oo, bizim işimiz birazcık zorlaştı. Aha. Tamamdır, gideceğimiz yeri buldum. Şuradan gideceğiz bakın. Oyunu ilk bitiren yener arkadaşlar ve şu anda gördüğünüz gibi bayağı güzel ilerledik. Şu anda artık yeni görevleri yapıp yeni malzemeleri bularak ilerlemeye devam etmemiz gerekiyor.
bakalım görevlere bir daha.
Aynen, şöyle hızlı bir şekilde ilerleyelim.
Evet.
Evet, şuradan bir inelim bakalım. Oo, yeni görevin içince ikinci katındayız. İkinci katın içine girmeyi başardık. Olamaz. Şanstan adam var burada bir tane, bize saldıracak.
Ne oluyor?
Onun adı nerede? Bir onun adı. Olamaz, o bizim dünyamızda elmas çalıyor arkadaşlar. Neyse. Artık çaldı zaten, gitmeyelim. Biz şunu bir yok.
Aa! Lava düştüm, olamaz.
Oo, tuzağa düştü, lava düştü.
Buradan nasıl ilerliyoruz?
<laughs> Lav da yandı. Git buradan. Şununla hızlı bir şekilde savaşırsak.
Bu görevi de ben tamamlayacaktım.
Olamaz olamaz olamaz, işimiz bitecek.
Bakalım.
Mermimiz kalmadı. Aha, çimen düştü. Oo, karpuz tohumu düştü. Tamamdır, bir dakika. Şuradan elmaslarla şöyle bir tane yol yaparsak. Çok iyi arkadaşlar. Karpuz tohumumuzun olması çok iyi. Şimdi hızlı bir şekilde.
Başka var mı? Ah!
Oo! Bizim dünyamıza geldi.
İnelim. Varmış.
Olamaz arkadaşlar. Lavın içinde bizi kaldırttırdı burada.
Hepsini de o toplamış.
Hızlı bir şekilde arkadaşlar işimizi bitirdi ama gördüğünüz gibi toprağımız bayağı bir fazla oldu ve şu dünyayı bir temizlersek. Aynen, şuradan birazcık düzenli bir yer açalım. Kendimize hemen acil karpuz tarlası yapmamız gerekiyor. Çünkü karpuz tarlası ile end portal alabiliyoruz bakın. Aynen, karpuza 35 tane end çerçevesi aldığımız anda oyunu bitirip ejderhayı yok etmek bizim işimiz. Şimdi o göreve gitti galiba. Kendi katında görev mi yapıyor? Bakayım bir. Aynen.
Evet.
Kendi katında görev yapıyor.
İnelim.
Biz de acil o görev yapana kadar rahatlıkla tarla yapabiliriz.
Gel buraya.
Aynen. Evet. Şimdi biz karpuz tarlasını nereye yapalım bakalım.
Bir saniye.
Şuraya bence karpuz tarlası yapsak her türlü iş görür. Şu sandığın içi hala boş ama baltamız var.
Tamamdır.
Evet. Şurayı ağaçlar yaptık. Oo, elitra veriyor bana. Bir dakika, elitrayı neyle veriyor?
Ben de patates buldum bundan.
Düzgün taş ve toprağa elitra veriyor. Bir dakika, taş pişirmenin başlaması. Şimdi demirimiz var, kömürümüz var.
Köylüye bakacağım şimdi.
Bir taş pişirelim. Onun dünyasından bir taş çalalım. Evet, 2 tane var. Bize 3 tane lazım.
Gelelim şöyle.
Aynen, görevi yaptın mı?
Yaptım. Patates çıktı. Şimdi ticaret yapacağım.
<laughs>
Sen buradan git.
Olamaz, taş alamadık arkadaşlar. Taş alamazsak elitra alamayız. Neyse, biz de o zaman bir tane karpuz tarlası yapacağız ama su bulamadık ki.
Bakalım.
Üçüncü göreve gidiyorum. Aynen, üçüncü göreve bir gidelim bakalım şuradan. Evet, üçüncü görevde belki daha güzel bir şeyler de bulabiliriz. Aynen, üçüncü görevi yapalım. Oo. Üçüncü görevde kardan adamlar var. Aynen, kulede bayağı ilerliyoruz.
Tamamdır.
Olamaz, kardan adamlar da. Aha. Kardan adamları yok ediyoruz, geri doğuyorlar. Oo, bunlar da bir şey mi var? Olamaz. Umarım su çıkar. Bir dakika, bunlar da su arıyorum şu anda.
Suya ihtiyacım var benim de.
Aynen, kardan adamların bir tanesinde içinden su düşerse işimiz kolay.
Bakalım.
Geri doğmaları işimizi zorlaştı. Oo!
Çıktı mı?
Gerçekten su çıktı bir tane. Ben suyu buldum, bir dakika. Şimdi buradan nasıl çıkacağız arkadaşlar geri? Evet, şuradan biz buraya nereden atladık? Şuradan bir merdiven yapalım. Evet, şöyle hızlıca buradan nereye çıkacağız? Şuradan çıkacağız.
Tamamdır. Şimdi şuraya
Suyu nereye bıraktı?
şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar şuradan şöyle. Evet, karpuz tarlası hazır. Sadece şu ağaçları bir toplayalım. Ağaçlardan yer açılsın. Acil hızlıca işlem yapmamız gerekiyor. Elmastan baltamız sayesinde ağaç toplayabiliriz. Olamaz. Oyun gittikçe zorlaşıyor ve görev yapması... Bir dakika. Şimdi şuradan karpuz tarlasını yapınca görev tekrar kolaylaşacak. Aynen. Tamamdır.
Demirleri alalım.
Oo, şimdi çapa yapmamız gerekiyor acil.
Evet.
Aynen, çapamızı yaptık. Şimdi şuraya.
Bakalım.
Olamaz, suyumuzu çaldı arkadaşlar. Karpuz tarlası yapamayacağız. Suyumuzu gidip geri alalım ondan.
Tamamdır.
Aynen.
Dikelim şunları. Ah!
Oo, tohumları da çaldım.
Olamaz.
Suyu da geri çaldım. Tamamdır. Çok iyi.
Olamaz, mermisi bitti.
Evet. Şöyle hızlı bir şekilde şuraya artık karpuz dikebiliriz ve ondan bedavadan tohum da çaldık. Aynen.
Göreve gidiyorum ben.
1, 2, 3, 4, 5. Oo, o göreve gitti. Şu anda biz ondan aslında gitmişken bir taş çalalım. Bir dakika. Hazır rahat rahat şöyle bir taş çalalım arkadaşlar.
Olamaz, geldi.
Aynen. Elitre alırsak istediğimiz gibi uçmaya başlayabiliriz. Elitre almak için de taş toplamamız... Olamaz, sen orada ne yapıyorsun ha? Elinde patates var, gördünüz mü arkadaşlar? Aynen, köylüsünü iyice aşağılara kadar düşürdük.
Bakalım.
Evet, şuradan geri çıkalım. Bayağı taş bulduğumuza göre hızlı bir şekilde karpuzlarımız da zaten büyümüştür. Şimdi karpuz toplamaya başlıyorum artık. Çok güzel bir şekilde oyunu bitireceğiz.
Patatesin birisini yemek zorunda kaldım.
Bizim acil patates çalmamız gerekiyor ondan, aynen. Bizim kendi köylümüzde bir dakika karpuzlarımızın çıkması güzel. Şimdi bu saatten sonra hızlı bir şekilde baltayla şöyle topladığımız anda bayağı tamamdır. Şuraya da hızlı bir şekilde biz ne pişirecektik?
Bunların içi...
Taş. 1, 2, 3.
Ah! Ben de su buldum.
Olamaz. O da su buldu. Onun suyundan çalıp sınırsız su yapalım. Evet. 2, 3, 4 tane daha. 1, 2, 3. Şimdi şuraya da bir tane şöyle karpuzlarımızı dikmeye devam. Şu saatten sonra end portalı kurması bizim için en kolayı arkadaşlar. Aynen.
Tamamdır.
Bakayım bir toprağımız hala olduğuna göre şuraya iki tane daha karpuz dikebiliriz. Evet. Su buraya da ediyor. Buraya da iki tane daha.
Tamamdır. Kendi suyumu buldum ben de.
Olamaz. Şimdi ben karpuz yetiştirmeye başladım.
Bakalım.
O da tarla yapmaya başladı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bizim acil şuradan ticaretlere bir başlayalım. Şunları tekrar pişir hemen. 10 tane toprak lazım. Biz elitre alırız. Patates çalarsak fişek alacağız. 32 tane taşa olamaz. Nether külçesi veriyor. 35 tane taşa. Biz taş toplamaya uğraşmayalım. 9 taneye demir veriyor. Tamamdır. Biz zaten demiri böyle de alabilirmişiz.
Onun patatesi büyüsün bir arkadaşlar, bakayım.
Bakalım.
Şimdi biz bu zamana kadar artık acil karpuz hasatına başlayalım. Aynı anda gidiyoruz, olamaz. Bize yetişiyor. Bizim hızlı bir şekilde hemen oyunu bitirmemiz lazım ama gördüğünüz gibi bizim bu dünyamıza geliyor.
<laughs>
Olamaz, karpuz çalıyor.
Aldım 3 tane.
Ah be, karpuz çaldı kendi tarlasına. Biz de bir dakika, patatesleri büyüdü mü acaba?
Tamamdır. Kaç tane?
Şöyle hızlı bir şekilde topla topla topla. Şu saatten sonra karpuz sınırsız büyüdüğüne göre arkadaşlar durmadan kendimize hızlı bir şekilde.
Çok fazla karpuza ihtiyacım var. Buraya geliyor.
Olamaz.
İşi bitmedi, nasıl olur?
<laughs> Çal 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 çal. Oo, patates aldım, patates aldım, tamamdır.
Mermisi bitti.
Ah be, son patatesleri alamadım.
Tamamdır.
Biz kendimize artık acil bir tarla yapmanın zamanı geldi arkadaşlar. Şu saatten sonra bizim de gücümüz arttı. Evet, ekebildiğimiz her yere. 3 tane. Tamamdır. Şimdi şöyle ekmeye başlayalım. Şu saatten sonra iyice hızlandık. Bakalım ilk kim dünyasını kurabilecek. Onda da karpuz var. Aha geliyor.
Aşağı düştüm, geliyordum.
Tamamdır. Biz bir toplamaya devam. Şimdi şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar 1, 2, 2 tane yapsak bence yeter. 1 ve 2. 2 tane yaptıktan sonra 2 taneyi koyacağız. 1, 2, 3, 4. Evet, ağaç kaldı mı kalmadı. Şuradan hemen acil ağaç toplayalım tekrar. 4 tane daha. Evet, bir fırın daha koyacağız. 1, 2, 3, 4. 2 tane duman fırını. Şimdi bir tane daha, bir tane daha. Kömür zaten pişiyor. Bir tanesinin içine daha koyacağız. 64 tane patates. Evet, bir tanesinin içine daha koyacağız. 64 tane patates.
Oho.
Evet.
Şuna bakın.
Çok hızlı, güzel. Köylü gel buraya. 2 tane daha alacağız. Bir ve... Olamaz. Patates pişmiş patates bir tane daha lazım. Aynen. Şimdi 3 tanesini de birleştirirsek 6 tane etti.
Bakalım.
Ve işimiz bitiyor. Oyunu bitirdik sonunda arkadaşlar. En sonu oyunun gerçekten bayağı bir zorladı ama gördüğünüz gibi bitirmeyi başardık. Geçmiş olsun.
Ben daha bitiremedim. Gidiyor musun?
Ben gidiyorum.
Aha.
Evet. Arkadaşlar acil hemen ondan önce gidebiliriz.
Nasıl olur?
Portalımızı saklayalım. O bizim portalımızdan yanımıza gelmesin. Evet. Şöyle hızlı bir şekilde 1, 2, 3.
Patateslerim pişiyor.
1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Alalım pişenleri.
Oo, portal açtım şimdi. Üzerimizdeki zırhımız tamam. Elitramız var. Fişek almadık. Pişmiş patateslerle birazcık fişek alalım.
Olamaz be.
Aynen, şuna patates koy. Evet, şimdi karpuzumuz var. 14 tane aldık. Yeterli mi acaba? 2 tane. Aha, bizim gitmemizi engellemeye çalışıyor.
Durun.
Oo, bizi vuruyor, yavaşlatmaya çalışıyor arkadaşlar. Şuradan patates toplayalım hemen hızlı bir şekilde. 11 tane oldu.
Bu patatesleri tamamlayamadım ben. Alalım.
Evet, 25 tane. Bence gidebiliriz. Şuradan hemen hızlıca acil gidelim, oyunu bitirelim, oyunu kazanalım. Görüşürüz. Ben gittim. Hemen kaç, hemen kaç. Aynen, hızlı bir şekilde arkadaşlar.
Bekleyin.
Şuradan şöyle hızlıca hemen ejderhayı yok ettiğimiz anda.
Bunun portalını kullanacağım.
Oo, buraya bizim portaldan buraya olamaz, geldi. Tamamdır.
Bakalım.
Ejderhayı ilk yok eden kazanır, bizim portalımızı çaldı.
Evet, mecburdum.
Evet.
Çıkalım.
Olamaz arkadaşlar. Oyunu kazanmak için bizim portalımızı çaldı ama keşke birazcık da altın elma yapsaydık. Aynen, şöyle hızlı bir şekilde devam. Oo. Şimdi acil hemen şuradan karpuz yiyelim. Geliyor buraya. Aynen, şu kuleleri yok etmeye bir başlayalım.
Gidelim.
Olamaz, Enderman'ler bana saldırıyor. Oo. Enderman işimi bitirecek.
<laughs>
Oyunu biz kaybedeceğiz. O bizim portalımız.
Oo. İşi bitti mi onun?
Tamamdır. Evet, şimdi şu kuleleri yok etmeyi başarırsak arkadaşlar. Ah be. O portalda kaldı, biz buradan gelmek zorunda kaldık. Bir dakika. Onun işi biterse ama çok iyi. Şimdi bu oyunu bitirmesi gerçekten en zoruymuş.
Burada güvendeyiz.
Olamaz, olamaz, olamaz. Şimdi Enderman'ler bize bir saldırmasa arkadaşlar işimiz tamam ama Enderman'ler bize saldırıyor.
Bakalım.
Evet, şimdi kulede hangisi kaldı? Elitramızı bir takalım bakalım. Uçmanın zamanı geldi.
Elektra da yapamadım ben. Çıkalım.
Aynen, bu da bitti. Oo, ejderha yok etmesi kaldı arkadaşlar şimdi. Olamaz, olamaz, olamaz.
Oğlum,
Ejderha yok eden kazanacak.
benim. Aa!
Olamaz, bize saldırıyor.
Tamamdır. Bunun mermisi hemen bitiyor ama. Bakalım. Ona saldır. <laughs>
Son vuruşu biz yapacağız.
Canım çok az.
Oo, ben yok ettim işte bu. Arkadaşlar oyunu yenmeyi başardık gördüğünüz gibi ve Ejderhayı yok ettik ve kulelerden kurtulmayı başardık. Onu da yok ettik ve End'in sahibi olmayı başardık. Şuradaki tecrübelerin hepsini biz toplamaya başlayabiliriz ve yumurtayı da biz alabiliriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde End'e gelmeyi başardık ve kule yarışında yenerek oyunu bitirmeyi başardık. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Eğer Murat'la bir daha video gelmesini istiyorsanız videoyu kesinlikle 5000 beğeni atmayı unutmayın. Eğer 5000 beğeni gelirse yeni video gelir arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.